Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere göstereceğim. Geçtiğimiz günlerde eski hileli hesap uygulamasını kullanırken şöyle bir hata aldık. Uygulamamızı güncellememizi istedi. Biz de yeni hesabın sürümünü bulup hileyi yeniden çekme kararı aldım. Hemen hilemize geçelim. Dijital operatöre girip iki öncelikle dijital operatörü çift uygulama yapıp iki tane yapacağız. Bu uygulaması olmayan arkadaşlar için açıklama kısmına uygulama linkini bırakacağım. Oradan dijital operatörü çift yapabilirsiniz. Ardından iki dijital operatöre de aynı hesabı girip ekranımızı ikiye böleceğiz. Yine bu uygulaması olmayan arkadaşların da açıklama kısmına bu uygulamanın da linkini bırakacağım. Oradan indirip hesabımı çift yapabilirler. Dijital operatörü. Buradan en alta gelip tüm işlemler kısmına tıklayıp üsttekinden de aynı şekilde. Buradan salla kazanı açacağız. Bundan sonra yapmamız gerekenler ilk üsttekine sonra alttakine tıklayıp önemli olan aynı anda kaldırmaktır. O şekilde hediyeyi seçerken de aynı işlemleri uygulayacağız. Hemen başlayalım. Şimdi farklı hediyeyi seçebiliriz. Gördüğünüz gibi iki farklı hediye almış olduk. Şimdi uygulamalarımızı kapatıp gelmiş mi diye kontrol edelim. Gördüğünüz üzere salla kazan iki günlük bir gigabayt, salla kazan günlük iki gigabayt hediyelerimiz hattımıza tamamlanmış oldu. Siz de açıklamadaki uygulamaları indirip salla kazanınızı, hak, hakkınızı arttırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.